Buradayım. Sesini özlemişim ya.
Niye yanında olamıyorum şu an? Niye yanında olamıyorum?
Bizim başımıza ne geldiyse onlar yüzünden geldi Asya.
Sen benden kaçıyor musun? Bir günde mi oluyor böyle yani ha? Direkt dibe mi vurdum? Oğlum ben ölmüşüm. Siz beni gömmeyi unutmuşsunuz.
Çok zormuş bu aşk dedikleri be günlük.
Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var. Bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var. Bu vazgeçişimin suçlusu onlar.
Vazgeçti benden.
Benim hayatımı sen mahvettin.
Oğlum! Bizimle yürüdüğün için teşekkür ederim Tolga Tuna.